Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yunan vekil Erdoğan'ın sözlerini içerledi. Ne gece ne de gündüz gelebilirler. Değerli izleyenler, Yunanistan'da İktidar Partisi Yeni Demokrasi Milletvekili ve eski Dışişleri Bakanı Dora Bakoyannis, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bir gece ansızın gelebiliriz sözlerine ne gece ne de gündüz gelebilirler dedi. Türkiye'den gelen açıklamalara yönelik Yunanistan'ın net bir pozisyonu olduğunu söyleyen Dora Bakoyannis, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklamalarını işaret ederek şu anda Türkiye'de eşi görülmemiş bir tehditler zirvesinde. Daha önce bu tür söylemleri özellikle de Cumhurbaşkanı'ndan hiç duymadım ifadelerini kullandı. Bakoyannis, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bir gece ansızın gelebiliriz sözlerini hatırlatarak ne gece ne de gündüz gelebilirler. Çünkü alacağı cevap çok güçlü olacaktır. Yunanistan'ın yanıt veremeyeceğini düşünüyorsa yanılıyorlar dedi. Bakoyannis ayrıca Türkiye'nin Yunanistan'ın yeni silahlanma programından korktuğunu ve bundan dolayı Türkiye'nin kendisini güvensiz hissettiğini öne sürdü. Dora Bakoyannis hiçbir hükümetin ülkenin egemenliğinin ihlalini kabul edemeyeceğini vurgulayarak Erdoğan'ın hem Türk kamuoyuna hem de A B D'ye mesaj vermek istediğini iddia etti. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.